Wow, so fast.
Bu benim için. Şimdi geldim. Açıyorum.
Hello.
İyi günler.
Mm-hmm.
Teşekkürler. Hepsi benim için. Şimdi bu yatağı biraz düzelteceğim. Ne yapmaya çalışıyor?
Let's go.
Şimdi size kötü bir yataktan mükemmel bir şey nasıl yapacağınızı öğreteceğim. Bunun için neredeyse hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ay dayanamıyorum. Dikkatli ol. Her şey yolunda. Kimse yaralanmadı. Tamam, devam edin. İyi misin? Evet, her şey yolunda. İnşaatım için çok önemli bir parça buldum. Bırak burada dursun. Bir tane daha. Tamam, bunu çözdüm. Şimdi matkap. Aa, düşüyorum. Sana dikkatli olmanı söylemiştim. Sorun değil. Şimdi çöplerden kurtulacağım. Ve bir yatak yapacağım. Evet, çok kolay. Sadece çubukları iyi sabitlemeniz gerekiyor. Bu da işin yarısı. İşte böyle iyi iş çıkardım.
Cool!
Mükemmel, hazır. Vay be, ben de istiyorum. Ve kolayca yapabilirim bunu. Geldiler bile. Girin içeri. İşte paranız. Şimdi halledeceğiz. Teşekkür ederim. Bu ne? Oh, bu zordu. Nasıl böyle oldu? Vay canına, ne kadar havalı. Şaşırtıcı bir şey yok. En iyi yatağım olacak.
Cool.
Çiçekleri de koydular. Biz iyiyiz. Yastıklar da hazır.
Awesome!
Son bir dokunuş. Ve gözlerinize dikkat edin. Vay canına. Kıskanma. En iyi yatağım var. Hmm.
Wow.
Burası çok sert ya. Burası ise çok havalı. Neden bana böyle bakıyor? Neyse. Hmm. Ne yapsam acaba? Aa, ama buna ihtiyacım olabilir. Perdeler. Şimdi kesinlikle güzel olacak. Ya bir şey daha alırsak? Evet, tek seferde. Şimdi bunların hepsinin sabitlenmesi gerekiyor.
Okay.
Zımba bana yardım edecek. Hadi.
One more. Let's go.
Şimdi bu perdeyi takacağım. Hazır, bitirdim. Ay, neden zımbayı atıyorsun? Vay canına. Şimdi herkese şaşırtacağım. Asıl mesele daha sıkı bağlamaktır. Güzel bir hamak aldım. Dinlenebilirim, evet. Çok rahat. Kendine hamak mı yaptı? Evet, kıskanma.
Biraz sıkıldım. Buldum. Henüz hamaka gerek yok. Şu komodenden de ve bu kumaştan bir masa hazırlayacağım. Güzel olmalı. Şimdi aletleri eklemeliyiz. Tam da çay setim var. Çok güzel bardaklar. Çay partisine hoş geldiniz dostlarım.
Oh my.
Kreş mi burası? Çay partisiymiş. Daha iyi bir fikrim var. Müzik dinlemek istiyorum. Kesinlikle kıskanacak şimdi. Merhaba. Buyurun, onları buraya koyun. Bugün parti mi veriyorsunuz? Müziksiz bir parti mi olur?
Cool.
Mükemmel. Teşekkürler, iyi çıkardın. Paranız işte. Teşekkürler. Şimdi tüm arkadaşlarımı çağıracağım. Kızlar merhaba, sizi uzun zamandır görmedim.
Come on!
Eğlenelim hadi. Şimdi harika olacak. Neler oluyor?
What?
Girmemek mi? Çok da istemiyordum zaten. Ne kadar gürültülü, bu imkansız. Kulaklarım. Müziği kapatın. Görür o şimdi. Doğru yeri arayacağım. Onunla ilgilenecekler. Müzik çok gürültülü. Bekliyorum. Bu kadar çabuk mu? Merhaba. Oraya geçin. Şimdi halledeceğiz, endişelenme. Onlar mı? Evet. Bir profesyonel çalışıyor. Kızlar çok gürültü yapıyorsunuz. Bu kötü bir şey. Bir fikrim var. Bu sizin için. Çok, çok teşekkürler. Böyle güzel insanlarla çalışmak çok güzel. İyi eğlenmeler. Bugün ne güzel bir gün. Dans etmek istiyorum. Haklı mıyım? Aa, gitmem gerekiyor. Güle güle. Sorunları nasıl çözüleceğini gördün mü? Hmm. Of ya yine. Neyse, ben de eğlenmeyi biliyorum. Göreceksin, benim partim seninkinden yüz kat daha iyi olacak. Bunun için sadece bir küreye ihtiyacım olacak. Diskleri de alalım. Harika, bu kadar yeterli. Şimdi biraz kesilmeleri gerekiyor. Küçük kareleri kesin, dikkatlice. Hazır. Artık çok sayıda parlayan karem var. Küreme yapıştırmam gerekiyor. Şöyle hazır. Çok güzel. Şimdi onu buraya asmamız gerekiyor. Mükemmel görünüyor. Kalanları da duvarı süsleyebilirim. Ben çok başarılıyım. Benim hoparlörüm yok ama akıllıyım. En sevdiğim müziği daha yüksek sesle açacağım ve herkes duysun. Beğendiniz mi arkadaşlarım? Bu ne? Ne harika bir parti. Oraya gitmeliyiz. Merhaba, seninle oynayabilir miyiz? Tabii, bize katılın. Bu çay partisi harika. Bu nasıl mümkün olabilir?
Biraz ışığa ihtiyacım var. Kitap çok ilginç. Sorun ne? Işıklar yanıp sönüyor. Bu iyi bir şey değil. Kapandı. Hey çalış. Peki ne yapacağım? Elimde bir kutu lamba var. Bir sürü. Bu uygun olmalı. Ya da başka bir şey için kullanabilirim onu. Tüm ampulleri yere koyacağım. Evet. Ama sana gerçekten ihtiyacım var. Daha doğrusu senin kablona. Hazır. Harika. Şimdi lambaları takmamız gerekiyor. Evet oldu. O ne yapıyor? Şimdi yatağın çevresine takacağım. Bu ne? Yaşasın, ne kadar güzel. Çok aydınlık. Şimdi kitabımı okuyabilirim. Ay ben. Vay canına, madem sen öylesin o zaman ben de öyle. Teslimata ihtiyacım var, acil. İyi günler. Yardımına ihtiyacım var. Bu yatağa ışık ekleyin. Sorun değil. İhtiyacım olan her şeyi aldım. En parlak yatağınız olacak. Açıyoruz. Harika. İşte bu. İşte paranız. Teşekkürler. Oh hayır, korkunç. Her şey yanıyor. Yatağım. Peki ne yapacağım? Korkuyorum. Söndürmemiz gerekiyor. Şimdi her şeyi yapacağım. Yatağını kurtaracağım. Endişelenme. Hazır. Evet, aferin bana. O zaman bana gel. Gidelim. Başka ne yapabilirim ki? Burası çok tatlıymış. Bir oyuncakların da güzel. Barış mı? Tabii Barış. Vay canına, Enid kendine yeni bir araba almış. Havalı görünüyor. İşte Wednesday de geldi yeni arabasıyla. Hey, onun arabası benimkisi gibi. Hayır, seninki benimkisi gibi. Kızlar kavga etmeyelim. Arabalarınız süper görünüyor. Neden kim birinci aldığını düşünüyorsunuz? Oo, görünüşe göre challenge başlıyor. Na na na. Aa, gökkuşağı kutum geldi. O ne planlıyor? Aa, bu ne? Süsler mi araba için? Aynen öyle. Gökkuşağı renkli tek boynuzlu atım olacak. Bunun için sadece yumuşacık gökkuşağı halısını asmamız gerekiyor. Tüm arabayı onunla kaplayacağım. Böyle Wednesday'in arabasından daha havalı arabam olacak. Tekerleklerde gökkuşağı olacak. Vay canına Enid, araba muhteşem görünüyor. Wednesday'i nasıl buldun? Ben mi? Bu gökkuşağı çılgınlığına yorum yapmayacağım. Ama benim bir fikrim var. Ben de arabamı kendi tarzımla süsleyeceğim. Sadece ihtiyacınız olan her şeyi sipariş etmeye kaldı. Ve kurye gelmiş.
Kesinlikle iyi mi? Biraz solgun görünüyor. Evet, neyse Dracula gibi çalışıyor. Teşekkürler. Bakalım siyah. Harika. Arabamı çabucak boyayabilirim. Harika, bu beyaz berbat görünüyor. Şimdi tamamen bir farklı konu. Ve tabii ki süsler gerekiyor. Böyle vampir arabası istiyorum. Ve tabii ki en önemli şeyi unutmayalım. Dişler. Harika. Arabam o kadar korkutucu görünüyor ki tam gereken. Aa, bu ne böyle? Aa, çok korkunç. Wednesday arabası yeni tarzda mı? Kızlar barışmıyor. Evet, yine araba için bir şey mi sipariş ettin? Evet, burada küçük ufak şeyler var arabamın iç kısmı için. Aksi halde biraz sıkıcı oluyor. Böyle rengarenk şeyleri koltuklara koyacağım. Anneciğim çok parlak ve çok yumuşak. Bir sürü arkadaşlarım gelip burada oturabilir. Bence sevecekler. Direksiyonu böyle kılıflı unutmayalım kaplamak. Böyle yumuşacık ve rengarenk bir sürü ekleyelim. Canım sevgili Huggy Wuggy'm burada oturacak. Ve tamamen her şey hazır. Canım oyuncaklarım. Harika, biraz kaldı ve arabam müthiş olacak. Vay canına Enid, arabanın içi harika görünüyor. Bunu böyle bırakmayacak. Ben de iç mekanını güzel yapacağım. Ama daha havalı. Tam da koltuklarım için siyah halılarım var. İşte bunu anlıyorum. Tam gereken bir sürü simsiyah yastıklar ve Huggy Wuggy. Tamam, her şey hazır. Yollarda nasıl gideceğimi şimdiden hayal ediyorum. Ve şuraya böyle yarasaları asacağım. Harika, arkadaşım da burada sallanacak. Bu arada ismi Jack ve o çok komik. Tamamdır, buraya da bunu koyacağım. Kafatası tam gereken, daha yeni olabilir ki. Wednesday korkuyorum ama çok havalı görünüyor. Bu da senin arkadaşın mı? Evet, bu Bob. Bu ne? Cadılar Bayramı mı? Arkadaşın sana merhaba söylüyor. Aman tanrım, sen delirdin mi? Wednesday, orada ne yapıyorsun? Şey, anahtarı bana ver. Hadi. Biraz çabuk olabilir misin? Teşekkürler. Wednesday, ne yapıyorsun? Bize de anlat. Aa, evet, merhaba, nasılsın? Burada Wednesday bir şeyler yapıyor ama henüz bir şey anlamıyoruz.
Evet, biraz sabırlı olun. Her şeyi anlatacağım. Şey anahtar. Hey, eşya nerede? Şey, seni bulacağım tembel çocuk. Çalışmamak için her şeyi yapacaktır. Neredesin? Kavga bile etmeyeceğim seninle, söz veriyorum. Sadece biraz kızgınım. Çık dışarı söylüyorum. Ya cehenneme mi düştü? Ya bulamıyorum. Şey, seni bulacağım ve ebeveynlere götüreceğim. Ah, bu ne böyle? Bu sırada ne? Hmm, garip. Neden duruyorlar? Evet, burada ne oluyor? Ah, merhaba Wednesday. Ben ve eşya böyle güzellik yapıyoruz. Nasıl bulmuşsun? Ne yaptınız? Şey, seni hatırlıyorum. Tamam. Uzun zamandır böyle güllerimi bagajda kesmemiştim. Sanırım boş zamanım varken bunu yapabilirim. Güllerim çok güzel kokuyor. Ah, müthiş. Ve şimdi ise sanırım tavşanımı okşayabilirim. Bak, Wednesday korkuttun beni. Baksana ne kadar tatlı bir tavşan. Tatlı mı? Hmm, beyaz. İstemiyorum. Hadi gidelim bakalım bende ne var. Seve seve, oley. Bakalım Wednesday'de ne var? Bir parti mi? Dur bakalım, gözlerini kapa önce. Tamam, sorun değil. Böyle rengarenk şeyle kaplayabilirim. Harika sürprizlere bayılırım. Aa, Enid, sanırım böyle bir sürprizden hoşlanmayacaksın. Her şey çok korkutucu ve iğrenç görünüyor. Aa, ama unutmuşum, burası Wednesday'in bagajı. O yüzden şaşıracak bir şey yok. Enid, dayan, korkutucu olacak. Umarım yılan değilse farelerden kesinlikle hoşlanırsın. Aa, burada ne var? Çok tatlı ve yumuşak bir şey. Wednesday, sürprizleri çok ama çok severim. O yüzden söyleme. Aa, bu ne böyle? Bu yılana benziyor. Ama tabii ki arabada yılan olamaz değil mi? Hayır Wednesday, bu yılan. Sen ne yaptın? Bir sürü, aman tanrım. Evet Wednesday, bu çok fazlaydı. Oley. Bakalım Wednesday şimdi ne yapacak? Aa, tamam, dinlemek isteriz. Bu ne ses böyle kulağıma geliyor? Hemen kapatın onu, aman tanrım. Bu ne böyle? Bagajımda yeni hoparlör aldığım için çok şanslıyım. Bob, hadi gerçek müziğin ne olduğunu gösterelim. Vay be, müzik savaşımız mı var? Ne kadar havalı. Enid mi cevap verecek?
Ne? Bu ne, pencerenin altındaki kediler bağırıyor sanıyordum. Bu da Wednesday'miş. Görürsün sen arkadaşım. Bu da ne böyle şey? Bu müziği sen mi öğretiyorsun? Sana daha sakin ve klasik bir senfoniyi öğretmiştim. Bence harika. Aferin şey. Hadi Wednesday. Tamam Enid, pekala. İtiraf etmeliyim ki bu şarkı biraz güzel. Dans edebiliriz. Kızlar bu harika. Ortak bir şeyden hoşlanıyorsunuz. Müzik herkesi bir araya getirdi. Şey sen dahisin. Bizi neyi bekliyor acaba? Tavuk bacakları harika, onlara bayılırım. Asıl önemli olan sosu eklemeyi unutmamak. Onunla çok daha lezzetli olacak. Gerçi hayır sanmıyorum. Ne kadar lezzetli mısır. Onun kesinlikle bir sorunu yok. Sanırım benim gazozumda da. Bakın elimde ne var. O zaman sen başlayacaksın. Sorun yok. Garip, gazozumun neden dökülmüyor? Görünüşe göre sıvı değil ve şimdi ne yapacağım? Vay canına, bu jöle. Vay canına. Yanlışlıkla alnıma vurdum. Uslu dur John. Ve daha iyisi bizimle de bu lezzetli şeyi paylaş. Miranda'ya katılıyorum. Hadi defolun. Size hiçbir şey vermeyeceğim. Ne kadar kabasın. Bunu sana hatırlatacağız. Ne yaparsınız yapın. Şimdi jölemin tadını çıkarmama engel olmayın. Tamam, işim bitti. Bu zor değildi. Harika bir iştahım var. Şimdi Emma'nın sırası. Aslında bu acı sosun tadına bakmak istemiyorum. Onu tavuğa döküyormuş gibi davranacağım ama gerçekten yapmayacağım.
No.
Hayır, böyle bir numara bizde işe yaramaz. Hadi Emma. Anneciğim, bu sostan buhar geliyor. Eminim çok acı. Vay canına, şuna bakın. Bu bir anlığına alevlendi. Zor bir zaman geçirmem gerekecek ama bunu yapmak zorundayım. Sadece bunun acı soslu sıradan bir tavuk olduğunu hayal edeceğim. İşe yaramadı. Yanıyorum, yandım, yardım. Emma sakın bize dönme. Vay be, bu ne? Sanırım mısırım iyice kavrulmuş. Bir şey unutmadınız mı? Sakin ol Emma, her şey kontrol altında. Seni söndürdüm. Hemen yapsaydın keşke. Teşekkürler John. Vay canına, tavuk butlarını kömürlere kadar yaktım. Ama şimdi patlamış mısırım var. Her şeyde pozitif yanlar aramak gerekir. Çıtır çıtır. Harika. Bunu hayal bile edemezdim. Biz de denemek istiyoruz. Daha neler? Ellerinizi hemen çekin. Paylaşmaya niyetim yok. Şuna bak John. Miranda'nın kulakları sarıya döndü. Neden bana bu kadar dik dik bakıyorsunuz? Aslında sizin de kulaklarınız renklenmeye başladı. Vay canına, beklenmedik.
Bu sefer bizi neyi beklediğini öğrenelim. Kırmızı meyve sakızı ne kadar hoş bir sürpriz. Çok güzel kokuyor. Sakız küçük ama karpuzum çok büyük. Bakın şanslısınız. Benim hakkımda böyle bir şey kesinlikle söylenemez. Burada bir kase canlı solucan var. Afiyet olsun Miranda, ağzını aç. Hemen çek şunu. Gerçek solucanları yemeyeceğim. Başka bir şansın yok. Bu yüzden acele etmeni öneririm. Teşekkürler ama tavsiyen şu anda pek yardımcı olmayacak. Bu beni hiç rahatlatmıyor. Sadece bunun lezzetli bir şey olduğunu hayal edeceğim. Ne kadar iğrenç. Benim hayal gücüm hiç işe yaramıyor. Tamam, bu kadar yeter. Hey, yarı yolda teslim olamazsın. Bunu hemen bitirmelisin. İşte bu aptal tavsiyesi daha. John, sen bana yardım etmiyorsun. Aksine her şeyi mahvediyorsun. Bu solucanlar altında hareket ediyorlar. Bunu tamir edemiyorum. Ee, bunu nasıl yapıyorsun? Deliriyorum. Bunu yapamazdık. Korkarım hayatım boyunca bu kabusu hatırlayacağım. Korkuyorum. Bundan daha kötü bir şey yemedim. Hayır, solucanlar boğazıma sıkıştı. Nefes alamıyorum. Onları yüzüme tükürdün. Üzgünüm, bu bir kazaydı. Bunu mu sıra sende söylediğimi düşün. Teşekkürler Miranda. Zaten karpuzu ikiye böldüm. Şimdi yiyebilirim. Ne kadar güzel kokuyor. Bu koku bana yazı hatırlatıyor. Seni üzmek istemem John ama kırmızı benim rengim ve karpuzun içi tam olarak böyle. O yüzden onu ben yiyeceğim. Sana yeşil kabukları bırakacağım. Ama bu adil değil çünkü karpuz bana verildi. Hayat hiç adil değilleri kabullen. Al kabukları al. Hmm. Şimdi ben onları temizledim. Teşekkür etmek zorunda değilsin. Bu arada çekirdeklere ihtiyacım yok. Artık seninle iş yapmak istemiyorum. Bana yalan söylüyorsun. Bu kabuklar çok acı. Onları yemeyeceğim. Bu senin seçimin. Hiçbir şey için ısrar etmiyorum. <laughs> Siz çok komiksiniz. Şimdi gülmekten patlayacağım. Aa, sizinle neredeyse sakızımı unutuyordum. Leziz. İşte yine en lezzetli şeyleri o aldı. Kıskanmayın. Baloncukları nasıl şişireceğime bakın. Bu tam gereken. Elmayı yerine koyma zamanı. Şimdi her şeyin intikamını alacağız. Hey, hiçbir şey göremiyorum. Birisi sakızımı patlattı. Kırmızı sana yakışıyor Emma. Vay canına, boyunlarımız boyandı.
Tam hazırlık, hadi bakalım. Anneciğim bu bir yengeç. Ne kadar korkunç. Ondan korkuyorum. Şimdilik yerine koyacağım. En azından senin neyin var olduğunu farkındasın ama ben hiç anlamıyorum. Ama havalı görünüyor. Kızarmış patates sosu aldım. Nefis. Sonunda yemek yiyebilirim. Öyleyse başla Miranda. İlk olabilirsin. Bazen çok nazik oluyorsunuz. Patatesler o kadar sıcak ki sanki fırından çıkmış gibi. Hoşuma gitti. Tüm tabağı tek başıma yemeye hazırım. Benim de yemeğimi halletmem gerekiyor. Oo, bu şekerli lollipop. Bakalım içinde ne var? Bu bir patlayan şeker galiba. Oo, evet, onunla birlikte lollipop daha da lezzetli oluyor. Daha fazla patlayan şeker istiyorum. Bu hiç adil değil. Benden başka herkes lezzetli yemekler aldı. Ben de o korkunç yengeci yemeliyim. Kader neden bu kadar adaletsiz? Ne kadar sert. Neredeyse dişlerime kırıyordum. Daha hiç bir fikrim var. Patates kızartmasına bayılırım. Ben en iyi yemek. Daha fazlasını istiyorum. Garip tabağım nereye kayboldu? Onu hissetmiyorum. Eva, onu sen mi aldın? Aslında ben değilim. Benim yengecim. Üzgünüm, onu durduramadım. Yeter beni kandırdın. Patatesleri hemen geri ver. Bir şeyler planlanıyor gibi görünüyor. Bence eğlenceli olacak. Tamam tamam, patateslerini geri al. Ben de bu yengeç ısırmayı tekrar deneyeceğim. Ne yapıyorsun? Yemek yapıyorum. Bu sefer onu çiğ yemeyeceğim. Dahice. Her şeyi düşünmüşsün Emma. Oh hayır, parmağımı yaktım. Nasıl sıcak. Maşalarımın olması iyi bir şey. Şimdi yengeçleri kaynar sudan kolayca çıkaracağım. Ne kadar güzel kokulu. Eminim şimdi onun tadına bayılacağım. Emma bu kadar iyi yemek yapabildiğini bilmiyorduk. Deneyebilir miyiz? Tabii ki hayır. Sormayın bile. Bu yengeci ben yaptım ve onu kendim yiyeceğim. Her şey adil. Şimdi ne kadar lezzetli. Bu arada bir sürü et var. Harika bir şey bu. Burnumuza ne oldu? Onlar renkli. Kapakları açın. Vay canına, donatın var. Ne kadar lezzetli. Çok uzun zamandır tatlıyı hayal ediyordum. Sonunda onu yiyebilirim. Tatlı şeker harika. Peki bunun içinde ne var? Akrep mi? Olamaz. Şeker kabı ne kadar güzel. Miranda, sıraya dikkat et. Önce benim. Sonunda yediğimi görmüyor musun? Ne kadar yumuşak ve tatlı. İnanılmaz. Şimdi bu olacağım. Benimle paylaş Emma.
Ne yaptın sen? Senin yüzünden kendi parmağımdan ısırdım. Özür dilerim. Şimdi sana yardım edeceğim. İşte yara bandı yapıştır. Sen yap. Donat. Bana hiç bu kadar yakın olmamıştı. Ne kadar lezzetli. Ne şans ama artık bu kadar şanslı olacağımı düşünmemiştim. Bantı neredeyse unutuyordum. Bana yardım için teşekkürler. Ama Donat nereye gitti? John, söyleyecek bir şeyin var mı? Ama geç artık. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Şu iğrenç lollipopunu ye. Ne yapıyorsun Emma? Bu artık çok fazla. Bu arada lollipop düşündüğüm kadar iğrenç değilmiş. Bunu nasıl yalıyorsun? Evet, buna bakamıyorum. Ben sevdim. Bu sıradan bir karamel ve lezzetli. Hı? Oh hayır, kendimi kaptırdım. Aslında bir akrep varmış. Korkunç, götür onu. Hemen at onu, vay canına. Bizi çok korkuttun. Ben bitirdim. Şimdi sen Miranda. Seve seve. Uzun zamandır şekerlerimi tatmayı hayal ediyordum. Bu yeşil de o zaman benim için. Bu da kırmızı öyleyse benim. Bu haksızlık. Tüm şekerlerimi alıyorsunuz. Size ders vermem gerekecek. Hazırlanın. Yakında hiç görmediğiniz kadar çok şeker alacaksınız. Ne yapıyorsun Miranda? Sapanı çek. Düşünmeyeceğim bile. Çabuk kurtarın kendinizi. Bol şans. Emma sanırım şeker ağzımızla yakalamalıyız. Bu en iyi çıkış yolu. Sanırım şekerler bitti. Biraz daha almalıyız. Sarı şeker mi? Olamaz. Sonunda onu deneyebilirim. Bu anı ne kadar zamandır bekliyordum. Nasıl peki Miranda, beğendin mi? Kesinlikle. Bu arada ellerimiz renklenmeye başladı. Önce kapağı ben açacağım. Vay canına, jelibon ayısı ne kadar büyük, süper. Çok şanslısın, tebrikler. Meyveli marmelat benim için en sevdiğim. Çabuk bir ısırık almalıyım. Hiçbir şey işe yaramıyor. Bir şeyler bulmam gerekecek. Bir çatlak görüyorum. Bunu kullanmam gerekiyor. Harika. Şimdi rahatça ısırmak için kocaman bir marmelat parçam var. Harika. Harika bir şey bu. Dünyadaki en iyi jelibon. Acilen bir takviyeye ihtiyacım var. Hepsini yiyebilmek için bir onu çıplak ellerimle parçalamaya hazırım. Bir dahaki sefere lütfen dikkatli ol. Vay canına Emma, artık kırmızısın. Miranda, sıra sende. Çiğ tavuk yumurtası daha mı? Kabul ediyorum, görmeyi beklemediğim şey bu. Yapabileceğim bir şey yok. Afiyet olsun. Hayır diyemezsin. Ye, yoksa hepsini biz doldururuz ağzına. Hayır, kendim de başarabilirim. Gerçi bu kesinlikle kolay olmayacak. Iy, ne iğrenç. Bunu yutamıyorum.
Her şeyi yiyeceğine dair anlatmıştık. Dur yardım edeyim. Şimdi yumurta kokteyli yapacağız. İnan bana bundan hoşlanacaksın. Daha büyük bir blender alırız ve tüm yumurtaları içine kırarız. İşte böyle. Bu çok kolay. Bak ne kadar harika iş çıkarıyorum. İyi, dikkatli ol. Tüm kabuklar üzerime uçuyor.
All right, all right, all right.
Kendimi kaptırdım Emma. Pekala, kokteylimizi iyice çırpmanın zamanı. Hazır. Bu güzel bardağa bir kokteyl dökeceğim. Vay canına, gerçekten bir bomba çıkıyor. Bunu kendim de reddetmezdim. Teşekkürler John. İyi görünüyor ama içimden bir ses bunun hiç hoş olmadığını söylüyor. Aa evet. Yine çiğ yumurta tadı. Tamam, artık yapamam. Bunları neden üzerime tükürdüm? Bu böyle teşekkür mü? Umarım yemek iyileşmeme yardımcı olur. Gerçi pek sanmıyorum. Sonuçta bu yeşil bezelye. Onu sevmiyorum. Bir John, kuralların böyle olduğunu kendin söyledin. Önce en azından kavanozu açmam gerekiyor. Hiçbir şey işe yaramıyor, pes ediyorum. Bu her zamankinden daha kolay. Şuna bak. Bir iki ve cihazlara buyurun. Çok teşekkürler Emma. Ben sensiz ne yapardım yani? Muhtemelen şu an bu iğrenç bezelyeyi yemezdim. Belki de ona bir şans vermeliyiz. Aa, evet, bu düşündüğüm kadar kötü değil. Tüm kavanozu bir kere de yiyebilirim. Bu kadar hoşuna gideceğini düşünmemiştim. Oldukça yenilebilir ama sorunum var. Sanırım gazım başlıyor. Üzgünüm ama artık dayanamıyorum. Bunu neden yaptın John? Şimdi boğulacağız. Affedersiniz, sanırım bu son.